Benim için lama şeklinde bir pasta yap.
Vay be, harika bir fikir. Ama düşünmem gerekiyor.
Ama benim bir fikrim var. Unla başlayalım. Kek hamuru yapalım. Süt ve unu karıştıralım. Sonra ise bir yumurta kıralım. Şimdi çikolata. Şimdi ise kaseyi bir tabakla örtüyoruz ve her şeyi iyice karıştırıyoruz.
Lilian, bunu benden uzakta yap.
Bitti.
Ne? Nasıl oldu böyle?
Şimdi biraz daha karıştıralım. Çok iyi. Açıyoruz. Ve keklerimiz hazır. Keki kaseden çıkarıp masaya koyuyoruz. Süperler resmen. Şimdi ise pastayı yapmaya başlayalım. Keklere ve kremaya ihtiyacım olacak. Her bir kek katmanını kremayla kaplıyoruz. İşte böyle. Bitti. Keklerim hazır. Şimdi bıçakları çıkarıyoruz.
Hey, ne yapıyorsun Lilian? Senden korkuyorum.